İbn Abbas'tan nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslümanlar arasında kim bir yetimi yiyecek ve içeceğini üstlenecek şekilde sahiplenirse, affedilmeyecek bir günah işlememişse Allah onu mutlaka cennete koyar.
Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Elhamdülillah Afganistan'a geldik. Bu bölgenin ismi Paktiya. Arkamda gördüğünüz bu binada İmam-ı Ebu Hanife Yetimhanesi.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şimdi inşallah buradaki yetimimizi tanıyalım. Stanum şeydi?
Zebiullah.
Plerno. Yetimimizin ismi Zebiullah. Babasının ismi Berat. Afganistan'ın Paktiya şehrinden geldi. 12 yaşında. Yetimimiz diyor okulu bitirdikten sonra Kur'an-ı Kerim hocası olmak istiyorum diyor. Diyor dua vaka.
Yala مثلا مراستا يالا جناس اسنا شناسي بورتو ګرځي. یالا سموته یار پیرا کو پسلی ورته وګرځي.
Yetimimiz diyor benim sponsorumlar Allah Azze ve Celle ondan razı olsun diyor. Allah Azze ve Celle ona cenneti nasip etsin diyor.